Madem ki yalan aşkın küçük bir parçasıydım, vuracak yer yok muydu? Neden kalbimi seçtin? Dile gelmez acılar bırakıp gittin bana. Neden kısa ömrümden bir rüzgar gibi geçtin? Gün geçtikçe bu tavrın daha işler derine. Sen sebepsin gönlümün hüzün gecelerine. Bak, bak işte yüreğimde döndü yangın yerine. Bu hasretin, özlemin yarasını sen açtın. Yıktın bir şey demedim, vurdun bir şey demedim. Suskun kaldı sitemim, bir tek söz edemedim. Anılarım bağladı, bırakıp gidemedim. Anılarım bağladı, bırakıp gidemedim. Ben seni çok sevdikçe neden hep benden kaçtın? Ben, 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 ben seni çok sevdikçe neden hep benden kaçtın? Yazan Şevki Dinçal, seslendiren Barış Ozan Zeyrek.